Nideka marka NU2110 model parmak izi okuyucu ürünümüz 2000 kişi kapasiteli olup son yapılan 50.000 giriş çıkış hareketini hafızasında tutabilir. Gelişmiş algoritması ile hatalı okuma oranı neredeyse sıfıra indirgenmiş olan çizilmez kristal sensörü sayesinde okuma hızı bir saniyeden daha düşüktür. Cihazın menüsü tamamen Türkçe olup kullanıcıları Türkçe konuşarak uyarma özelliğine sahiptir. Cihaza parmak izi kaydı ve kayıt yapılmış kişilerin cihazı kullanımı son derece kolay ve pratiktir.
Tamamlandı. Teşekkürler.
Network bağlantısı sayesinde cihaz mevcut altyapınıza kolayca adapte edilebildiği gibi USB bellek ile veri transferi yapmak mümkündür. Geçiş kontrol amaçlı kullanımlarda kişilere zaman kısıtlaması uygulanabilmektedir. Cihazımız aynı gün içinde farklı saatlerde mola zili çaldırabildiği gibi kapı, turnike gibi harici kilitleri de açtırabilmektedir. Yaz kış saat ayarlamalarını kendisi otomatik olarak gerçekleştirebilmektedir.